Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olunuz. Kıymetli alkışlarınız bize güç veriyor. Melisa Hanım veriyor mu güç?
Veriyor.
Çok teşekkür ederim. Ece Hanım güç veriyor mu alkışlar? O zaman şımaralım, bir daha isteyelim.
Veriyor tabii ki.
Hanımefendiler, beyefendiler hoş geldiniz efendim Alfapetek'e. Keyfimiz yerinde çünkü güzel insanlar ziyaretimize geldiler. Samimi sohbetler ederek girdik içeriye. Çok samimi olamadık. İnşallah yarışırken bina edeceğiz o samimiyeti de. Melisa Hanım'la zaten daha önceden tanışıyoruz.
Merhabalar tekrardan.
Ama pek güzel bir hatıra değil ki Melisa Hanım bugün bize pek yüz vermedi.
Yo, sıfırlıyorum şu an onu.
Sıfırlayalım. Sıfırlayalım efendim.
Yeniden başlıyorum.
Geride kalan geride kalsın. Yepyeni bir sayfa açalım kendimize. Bakalım ne kadar tatlı bir rakibiniz var karşınızda Ece Hanım.
Tamamdır. Evet.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum. Merhaba.
Saygılar, selamlar. Sizinle başlayabilir miyiz?
Tabii.
Adetimiz şudur. Şöyle seyircilerimize bakarak bir kendinizi tanıtmanızı rica ediyoruz.
Tamam. Bilge Ece Kılıç. İTÜ Mimarlık mezunuyum. 30 yaşındayım. Evliyim.
Beyefendiyle birlikte geldiler. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Evet.
Hem eşini hem bizi yalnız bırakmamış.
Ben de teşekkür ederim.
Başka şeyler de yapıyorsunuz ama. Yani zaten eğitim hayatınız hala hazırda devam ediyor. Mimarlık bitti.
Evet, görsel iletişim tasarımı okuyorum aynı zamanda. Açık öğretim, devam ediyorum ona.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Öğrendiğim kadarıyla illüstrasyonlar yapıyormuşsunuz. Ben niye anlatıyorum? Lütfen biraz siz bahsedin.
İllüstrasyon yapıyorum. Yani kendim için yapıyordum başta. Film izlemeyi çok severim.
Sahneleri mi canlandırıyorsunuz?
Sevdiğim filmlerin sahnelerini kendim için çiziyordum.
Çok ilginç.
Sonra bir siteye yükleyip satmaya başladım. O şekilde.
Hobinizi yani böyle bir taraftan da işe çevirdiniz.
İş haline çevirmeye yavaş yavaş.
Tebrik ederim efendim. Herkesin yapmaya çalışıp da başaramadığı şey vallahi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görebilir miyiz bunları? Sosyal medyada paylaşıyor musunuz? Hesaplarınızda var mı?
Sosyal medyada paylaşmıyorum. Sadece sitede var.
Anladım efendim, anladım.
Evet.
Tamam.
Oraya da
İlgileneceğiz. Belki bugünün şampiyonu olursanız hafta finaline geldiğinizde daha böyle bilgili bir şekilde karşınıza çıkarız. Rakibinizi nasıl buldunuz?
çok iyi.
İyi değil mi?
Teşekkür ederim.
Denemeler sırasında.
Beni biraz korkuttu.
Denemeler sırasında da ışıl ışıl parlamıştı hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Melisa Hanım sizden de rica ediyorum. Şöyle biraz seyircilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Melisa Kaptan, 25 yaşındayım. Geçtiğimiz yıl sosyoloji ve psikoloji bölümlerinden çift anadal yaparak mezun oldum.
Tebrik ederiz.
Hayatıma psikolog olarak devam etme kararı aldım ve 7 aydır yaklaşık özel bir rehabilitasyon merkezinde kurum psikoloğu olarak görev alıyorum.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Biz sizinle tanıştığımızda siz henüz öğrenciydiniz.
Öğrenciydim, evet.
Ondan sonra çok yol almışsınız ama yahu.
Çok, evet.
Medeni halde değiştirmişsiniz.
Çok kısa süre içerisinde evet. Önce evlendim mezun olduktan sonra çok yine kısa bir süre sonra çalışma hayatına başladım. Böyle sürekli eğitimler vesaire hala yoğun bir şekilde geçiyor benim için.
Bu koşuşturma arasında bize vakit ayırdığınız için efendim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
İnşallah güzel bir hatıra bina edeceğiz.
İnşallah.
Sizin de evlilik galiba çok eski değil.
Evet, bir sene olmadı daha.
Aman maşallah. Size şöyle bir alkış rica ediyorum.
İstediğim kadar rica edebilirim çünkü alkışı yapan da beyleriniz değil mi efendim? <laughs> Rahatız yani. Dur bakalım neler meydana gelecek. Sonuçtan bağımsız olarak eğlenmek için toplandık. A'dan Z'ye doğru da bir maceranın içerisine sokacağım sizi. Hatta hemen başlayalım mı? Buyurun harf tablomuzu gözlerinizin önüne serelim. A harfi şöyle bir kendini gösterdi zaten. Onun içinde aslında her peteğin içerisinde 6'şar tane soru var. Hangisiyle haşır neşir olacağımızı da zar belirliyor. Melisa Hanım sizden rica ediyorum. A harfi için ilk tokatı siz atın.
Tabii ki.
Döndü dolaştı. 2 puanlık bir soruda durdu. A harfiyle başlıyor. Ben soruyu okuyacağım. Sonra A diyeceğim. Ardından butonlarınız aktif hale gelecek. Görelim nasıl bir soru. Tarife gerek duymayan A. Hop.
Açık.
Açık. Değil. Bu soruyu eski şampiyonlarımızdan Hakan Bey yazdılar. Sağ olsunlar. Bir erkek ismi var orada.
Hı.
Aynı zamanda erkek ismi olarak kullanılan bir kelime desem daha doğru. Kime tarif gerekmez? Hop.
Arif.
Arife. 2 puan değerinde. Ece Hanım'ın peteğine doğru ilerledi. Böyle tatlı sorularla başladık. Bakalım B harfinde neler yaşanacak efendim. Görelim. Zarı görelim. Bu sefer de Ece Hanım'dan rica edelim. Teşekkür ederim. Döndü dolaştı, 1 puanda durdu. Sakin sakin ilerliyoruz. Nasıl bir soru? Diyor ki uydurma sebep mazeret. B, B. Buyurun.
Bahane.
Bahane kesinlikle doğru cevap. Tamam, sakin.
Geç kaldım.
Oluyor bunlar, yapıyor. Bazen de erken hareket ediyor yarışmacılarım. Ona dikkat ediyorum.
Alışacağım herhalde peteklerden sonra.
Alışırız efendim. Şöyle söyleyeyim tekrar okuyorum. Sonrasında harfi söylüyorum. Harfi söyledikten sonra da şöyle bir milisaniye falan beklemek lazım. Hadi gelsin C harfinin zarı. Onu ben döndüm. Döndü dolaştı, 3 puanlık soruda durdu. Nasıl sorulmuş bu? Gündelik masraflar için ayrılmış menkul değer C. Biraz uğraştırır mı? Uğraştırabilir.
Uğraştırır.
Tek kelime diye düşünürsek uğraştırabilir. İki kelime diye de düşünürsek daha isabetli cevaplar verebiliriz. Hatta ben sizi uğraştırmasın diye o 3'ü 2'ye bir indireyim. Hop, iki kelime olduğunu bir görelim. İlk kelime de 3 harfli. Gündelik masraflar için ayrılmış hop cep harçlığı 2 puan değerinde.
Cep harçlığı.
Şu anda Ece Hanım'ın peteği 5 ama bir zarla bile efendim halledilebilecek bir hadise bu. O yüzden belki de o zar bu zardır deyip Ç harfininkini Melisa Hanım'a bıraktım.
Umarım.
Buyursunlar. Döndürdüler, salladılar, yuvarladılar. 3 puanda durdu. Hemen okuyorum. Çok zor değil. Kollara ayrılan yolun ayrılma yeridir. Ç. Hop.
Çatal.
Kesinlikle doğru cevap. İşte 5-3.
Hemen karşılığını verdiniz. Bakın D harfinde neler olacak merak içerisindeyiz. Zarı görelim efendim. Zarı görelim. Gördüğümüz gibi döndürelim. Döndü dolaştı, güzel sorularım var. Aa, ikilik mi geldi? Nasıl bir şeymiş bu? Balık adam. D. Basit yahu. Hop.
Dalgıç.
Dalgıç kesinlikle doğru Ece Hanım. 7 mi o? Gayet güzel. Hemen E'ye geçiyoruz. Uzaklaşmasına müsaade etmiyoruz değil mi? Zarı görelim. E harfinin zarını görelim. 3 puan değerinde. Okuyorum efendim. Diyor ki yuvasına, hanesine bağlı. E. Buyurun.
Evcimen.
Evcimen 7'ye 6 yaptı. Tamam. Aradaki puan farkı 1'e düştüğüne göre ilk de satırı bitirdiğimize göre artık daha ortada durabilirim. Şu noktaya kadar Ece Hanım sizi yalnız bırakmıştım. <laughs> Merak etmeyin, artık beraberiz. Buyurun F harfine. Zar da sizin olsun Ece Hanım. Teşekkür ediyorum. Bakalım F harfinden çok güzel. En sonunda şöyle yüksek zarlar gelmeye başladı yahu. Bence ama basit soru. Her ikiniz için de pat diye cevaplarsınız bunu. Batı kökenli bir kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Diyor ki öğretmenlik yapabilmek için alınan bir program yetişim F. Hop hop burası bastı.
Formasyon.
Formasyon cevabıyla kasasını 12'ye çıkarttı. Tamam. İlk satır bitti. G harfi ikinci satırın başlangıcıdır. Zarını görelim. Zarını görelim, döndürelim. Artık şu altıları, beşleri, dörtleri bir kucaklamaya başlayalım. 4 puan. Nasıl sorulmuş? Diyor ki kendi yokken arkasından G. Evet biraz naftalinli ama hala hazırda kullanılıyor. Mesela arkasından konuşmak da diyoruz.
Gıyabında.
Gıyabında konuşmak da diyoruz. Uzaklaşıyorlar biraz. Aradaki farkı 10'a yükselttiler.
Evet.
Hemen kapatırız efendim. İki zara bakar. Mesela H harfininki ilk olsun. Buyurun zarı da sizin olsun. Sallandı yuvarlandı. 3 puanda durdu. Hemen okurum. Nasıl sorulmuş? Nohut, tahin ve baharatla hazırlanan bir yemektir. Heh! Burası yine humus efendim, humus.
Humus.
Merak etme. Bu iş bizde.
Tamam.
I mı İ mi bir tek onu bilmiyorum. Gerisine hakimim. Onu da zar söyler. I mı İ mi? 5 puansa o iyidir. Şöyle de sorulmuştur. Kara çalan kişi müfteri İ. Hop.
İftiracı.
İftiracı. 5 puan değerinde. Aldı başını gidiyor. Ne yapmak lazım?
Durdurmalıyız. Şu buton işini
Butonun şöyle şeyini keseyim mi?
Butona basamıyor ama biliyor.
birazcık daha, evet butonda biraz geri kalıyorum. Onu artık halletmem gerekiyor.
Hallederiz. Hallederiz efendim. Artık yani ortasına geliyoruz yarışmanın yavaş yavaş. L harfini de bitirdikten sonra tam ortasındayız diyebiliriz. Ortasını beklemeyelim. Buyurun K harfine. İşte zarı da döndü. Bakalım nasıl bir soru getirecek size. 5 puan mı? Vallahi rahatlatır insanı. Ama biraz uzunca bir şey, haberiniz olsun. Okuyalım.
Diyor ki derinlemesine araştırılmamış, işitilerek edinilmiş bilgi. K. Hop.
Kirli bilgi.
Kirli bilgi mi? Değil. İlla 5 puana ihtiyaç. Buyurun.
Kulaktan dolma.
Nedir efendim?
Kulaktan dolma.
Buyursunlar. Bir yemek ismi gibi de gözüküyor ama hani kulaktan dolma bilgi yani çok derinlemesine araştırılmamış. Uçtu gitti fakat peteği 29 yaptı.
29.
Buna artık bir dur demenin zamanıdır. L harfi sizin olsun. Buyurun. Döndürün. Derin nefesler alarak vererek döndürdük. 2 puan gibi bir zar çıktı karşımıza. Okuyalım. Diyor ki top şeklinde kızartılmış şerbetli hamur tatlısıdır. L.
Lokma.
Lokma. 2 puan daha. Pıt.
Pıt gerçekten.
Şu pıtı halledemedik yahu. Şu pıtı halledemedik. M harfi mi o? Dur bakalım. Oo çok güzel. Şu 5'ler 6'lar gelir mi? Merak içerisindeyim. Gelmedi yahu. 3 puanlık bir soru yine. Buyurun. Eski zamanların savaş başlığı M. Hop.
Miğfer.
Miğfer. Ece Hanım çok hızlı vallahi. Çok hızlı bir kovboy. Tutamıyoruz, tutamıyoruz. Ne yapacağız bilmiyoruz. N harfinin peşindeyiz efendim. Bir anda dönüşür ama bu işler.
Butona basabilirsin.
Çok gördük onları yani. Bir anda değişir. Mesela şu 5'lerden, 6'lardan 2 tane, 3 tane arka arkaya taktığınız zaman hop her şey değişiyor. Bu ilki mi acaba? Güçlü, kuvvetli pehlivan anlamında bir kadın ismidir. Ne? Bu bir kadın ismidir. Güçlü, kuvvetli pehlivan anlamına gelir. İşin ilginç tarafı, şimdi hani tabii ki böyle bir yorum yapmak ne kadar doğru bilemiyorum ama samimiyetinize güveniyorum. Yani bu isimdeki hanımefendiler de hep maşallah güçlü kuvvetli hanımefendilerdir. N harfiyle başlıyor. Biraz böyle dağarcıktan değil de hayal gücünden faydalanarak cevaplanabilecek bir soru gibi. Hatta faydası olsun diye 5'i düşürdüm 4'e. Harf sayısını bir görün. Bir kadın ismi pehlivan anlamına geliyor.
Yani tahmin yürütebilirim şu an ama.
En güzeli.
Neriman.
Olur mu? İşte bu! Hayatınızdaki Nerimanları bir düşünün.
Hiç yok.
Kayınvalidem.
Cılız bir Neriman bulan... Kayınvalideniz gösterişli bir hanımefendi midir?
Çok kötü oldu. Öyledir.
Saygılarımı iletiyorum kendisine.
Ben de iletiyorum.
Öyledir yani. Neriman ismi oturaklı bir isimdir. Oturaklı insanlara takılıyor demek ki. O mu ö mü? Göreceğiz. Dönsün dolaşsın. 6 puan. Bak aradığımız zarlar bunlar işte. Görelim efendim. Görelim. Tarih bilgisi istiyor biraz. Hizmete alınan gözde cariye virgül ikbal. O. Hop.
<laughs> Ay sallayacağım şu an.
Ha gayret.
Uyduramadım. Odabaşı.
Odabaşı. Yahu çok doğru yoldasınız.
Var.
Odalık mı?
Odalık bizim aradığımız cevap.
Siz daha büyük bir, ya birkaç cariye var.
Kötü oldu.
<laughs> Onların başı. Buyurun bakalım P harfine efendim. Ah, o 6'yı yakalasaydık iyiydi.
Kötü oldu.
Dön dolaş bebeğim. Bakalım kaç puan? 3 mü? Okuruz. Nasıl sorulmuş? Diyor ki istasyon veya terminal iskelesi. P, P. Buyurun.
Peron.
Peron kesinlikle doğru cevap. 13'e uğursuz derler ama bundan daha uğursuz <laughs> yaşayamayız. Hiç merak etmeyin Melisa Hanım. Ben son satırdaki 6'lara 5'lere güveniyorum.
Umarım.
Dur bakalım buradan ne gelecek. İkinci satırı bitiren zar bu. Oo, 6 ile bitiriyoruz ikinci satırı da. Hemen görelim efendim. Biraz eski yalnız. Bir düşünceyi, bir öğretiyi çürütmek için yazılan yazı eskiden. Arapça kökenli bir kelime bu. Artık biraz gerilerde kalmış bir kelimedir. Hatta buna güvendiğim için müsaade ederseniz 6'yı hemen 5'e düşürdüm. Ben bu düşünceyi, ben bu öğretiyi kabul etmiyorum yazısı. Bu doğru değil. Bunu bana öneremezsiniz. Teklif dahi edemezsiniz yazısı. Olsa olsa ne olur deyip pratik zekanıza güvenerek cevaplayabileceğiniz bir soru efendim.
Çok sallayacağım.
Buyurun.
Reddiye.
Nedir efendim?
Reddiye.
Şöyle bir kendinize güvenerek şu eli bir sıkabilir miyim?
Reddiye.
Ben de buradan redname falan üretmeye çalışıyorum.
Tebrik ederim vallahi. Çok iyiydi.
Teşekkürler.
Çok iyiydi.
Çok iyi.
Hanımefendiciğim biraz daha atak olsaydık olurdu bu iş. Buyurun S harfine. Dönsün dolaşsın. 3 puan diyor. Nasıl soruluyor? Demiş ki adını tütün tiryakiliğinden alan erkek giysisi. S. Hop.
Smokin.
Kesinlikle doğru cevap. Yeter artık şova kalktınız. Rica ederim. Şaka yapıyorum.
Uzaklaşayım.
Şaka yapıyorum.
<laughs>
Şaka yapıyorum efendim. Gayet güzel gidiyorsunuz. Buyurun Ş harfine. Dön bebeğim. 5 mi? Okuruz. Nasıl sorulmuş? Mezuranın diğer adı. Ş. Neydi onun Türkçe adı? Aslında çok Türkçe denir mi buna? Yani kısmen mezuradan daha Türkçe diyebiliriz. Bir birleşik kelimedir bu arada hanımlar. Onu da söylemek isterim. Ölçüm aleti olduğunun bir daha altını çizeyim. Hatta o 5'i bir 4'e düşüreyim. Biraz kalabalık fark ettiğiniz üzere. 10 harfli. 10 harfli iki kelimeden oluşuyor, birleşik yazılıyor. Bir ölçüm aleti olduğu için belki sonu tahmin ediyorsunuzdur ha.
Ama başı.
Evet. Başı.
Ama başı ne? Mezurayı biliyorsunuz değil mi? Bu terzilerin kullandığı hani böyle bir şey halinde.
Evet.
Böyle bant değil de şey, şeyle. Ne?
Şerit ölçer.
Şey ölçer mi?
Şerit.
Şerit ölçer mi?
Şerit ölçer.
Şerit ölçer. Ölçüm deyip de orada ölçer. Ne bileyim. Hop.
Şerit metre.
Şerit metre.
Gerçek.
Sizin sayenizde oldu.
Paylaşarak cevapladılar efendim. Paylaşarak, paslaşarak cevapladılar. Derin nefesler alıyorsunuz Melisa Hanım. Ben de sizin yerinizde olsam ben de öyle yapardım.
Aa.
Kabul etmek lazım. Döndürelim, dolaştıralım bakalım. Gün bugün değilmiş. Ne yapacaksınız? Buyurun 4 puanlık soruya. Efendim, sözün özünü söylemek gerekirse, yerinde bir yorum olursa anlamında kalıplaşmış bir tabir. T. Aslında 4 bunun için az. Bunun 5'lik bir soru olması gerekirmiş. Şimdi fark ediyorum. O yüzden üzülerek 4'ü 3'e indiriyorum efendim. İki kelime. Sözün özünü söylemek gerekirse, yerinde bir yorum olursa. Hani konuşuyorum ama artık Zülfiyar'e dokunmayalım. Doğru mu söylüyorum? Biraz naftalinli ama muhtemelen siz de kullanmışsınızdır. Çıkmaz mı? O zaman şu kafiyesinden de bahsedelim. Kafiyesi biraz zorladı efendim beni. Şöyle diyebiliriz mesela, getirisi faizse. Ama tabiri caiz.
Tabiri caizse.
Zor tabirdi. Belki altılık bile olurmuş yani. Bunu yanlış koymuşum 4'e. Açıkça söylüyorum, itiraf ediyorum. Hemen de U harfine geçiyorum. Çok da itiraf edemeyeceğim. 2 puan mı? Nasıl sorulmuş? Gerekli olanı aklında tutamayan. U, U, U.
Unutkan.
Unutkan. Melisa Hanım yüzünden 1000 parça düşerek verdiği cevapla kasasını 15'e yükseltiyor. Bakalım B harfinde neler yaşayacaklar. Dön bebeğim. 3 puanmış. Nasıl sorulmuş? Kelime anlamı söz verilmiş yönetici. Ne olabilir bu V harfiyle başlayan kelime?
Vekil.
Vekilli birinin yerine ama gelen değil mi vekil? Buna söz verdik. Merak etme evladım, sen yöneticimiz olacaksın. Yakında taht da senin, taç da. Kim peki bu çocuk? Hop.
Veliaht mı?
Veliaht olur o. 57 mi o? Gayet güzel. Y harfinde bakalım neler var. 60 yapmasın. Yapmasın.
Yapsın. Yapsın.
Yapmasın.
<laughs>
Niye yapsın efendim? Yapmasın yani. Buyurun. 2 puan. Nasıl sorulmuş? Afiyet olsun, sıhhat versin. Ye. Hop.
Yarasın.
Yarasın. 60 yapmasın.
Yapsın ama değil mi? Yani bunu...
59'da kalsın, içinde kalsın ya, bir 60 yapamadım diye.
Ama hiç hoş olmaz. Neyse.
Bu Z harfinin peşindeyim ben. Lütfen arkamdan gelin.
Tamam.
Buyurun. 3 puan. Nasıl sorulmuş? Güçlük çıkarmak, yorgunu yokuşa sürmek. Z.
Yorgunu yokuşa sürmek.
Zora koşmak.
İşte o da. O 60 kolay değil. Tebrik ederim. Çok güzel yarıştınız.
Teşekkür ederim.
Hanımefendiciğim, sizi burada tekrar ağırlamak istiyorum.
Çok isterim.
Beyefendiyi gönderin. O da gelsin. Sonra siz bir daha gelirsiniz.
Olabilir. <laughs> Olabilir, neden olmasın?
Tamam mı? Eğer ki tekrar arzu ettiğimize ulaşamazsak söz veriyorum ikinizi 14 Şubat'ta oturtacağım buraya.
Ha, süper olur.
Söz mü?
Sevinirim. <laughs> Söz, evet.
Tamam. Çünkü böyle bir hatıramız kalmasın burada. Yani hani bunun devamı da olsun istiyorum. Bir de kocaman alkış istiyorum.
Tamam.
İkisi de hak etti. Şunu teslim edeyim.
Teşekkür ederim.
Güzel günlerde okursunuz.
Çok teşekkür ederim.
Azıcık bekleteceğim Ece Hanım sizi.
Tamam.
Size bir rakip bulacağım. Sonra finalde tekrar bir araya geleceğiz.
Tamam, olur.
Olur mu? Bir alkış daha olur.